Elazığ Bölgesi Veteriner Hekimleri Odası Başkanı Cazim Bulut, Elazığ'da alınan kurbanlıklarda nelere dikkat edilmesi gerektiğini ve veteriner hekimleri olarak yaşanabilecek hastalıkların önüne geçilmesi adına hazır olduklarını söyledi. Kurban Bayramı öncesi Elazığ'da kurbanlar alındı. Uzun bir aranın ardından vatandaş kısıtlamasız sevdikleriyle birlikte bayramı bir arada geçirmenin mutluluğunu yaşayacak. Peki bayramda alınan kurbanlıklarda nelere dikkat edilmeli? Hayvanlardan bulaşacak hastalıklara karşı neler yapılmalı? Bu soruların cevaplarını Elazığ Bölgesi Veteriner Hekimleri Odası Başkanı Cazim Bulut yanıtladı.
Kurban olarak kesilecek hayvanların daha çok sağlıklı olmaları önemli. Sağlıklı hayvanların tespiti de daha çok özellikle de pazarlara gelen hayvanlarda pazar veteriner hekimleri tarafından girişlerde kontroller yapılır. Sağlıklı hayvanlar içeri alınır. Sağlıksızsa içeriye alınmalarına müsaade edilmez.
Bulut, hasta hayvanlarda gözle görülür şekilde fark edilebilecek belirtileri sıraladı.
Hasta hayvanların genel durumları çok bozuk, depresif durumdadırlar. Burun, gözyaşı akıntıları vardır. Buna benzer fiziki tespit, yani ilk e, esnada tespit edilen e, görüntülerde e, ayırt edilebilir. E, bunun dışında e, koyun keçide de gene aynı e, durumlar söz konusu.
Her kurban kesim noktasında bir veteriner hekim bulunduğunu dile getiren Bulut, anormal bir durumda bayram boyunca nöbetçi veteriner hekimlerin hazır bulunduğunu söyledi.
Her işletmenin mutlaka beraber çalıştığı bir veteriner hekim vardır. Hayvan pazarında zaten kendi veteriner hekimler vardır. İş tamamen veteriner hekimlerin kontrolündedir. Ee, bir anormal durumda söz konusu, özellikle de sağlığı etkileyecek herhangi bir anormallik de ortaya çıktığı zaman zaten il müdürlüğümüzdeki hayvan sağlığı şubesinde e, nöbetçi veteriner hekimlerimiz mevcut. E, onlar gerekli müdahaleyi yapacaklardır.